Her şey aslında basit bir planla başladı, bir ticaret kervanını durdurmak ama bu plan öyle bir şeye dönüştü ki tarihin akışını tamamen değiştirdi ve Arabistan'da yepyeni bir gücün doğuşunu haber verdi. Peki ama nasıl? Nasıl olur da basit bir kervan baskını böylesine devasa bir sonuç doğurur? Gelin hep birlikte bu inanılmaz hikayenin içine girelim.
Şimdi ekrandaki sayılara bir bakar mısınız? Sadece bir an için. Bir anda üç yüz küsür asker, iki tane at, yetmiş deve. Yani avuç içi kadar bir kuvvet. Karşılarında ise yaklaşık bin kişilik, yüzlerce at ve deveyle donatılmış, Mekke'nin neredeyse tüm gücünü arkasına almış devasa bir ordu. Yani aradaki fark akıl alacak gibi değil. Tam bir Davud ve Golyat hikayesi. İşte bu tablo olayın sonucunu daha da inanılmaz kılıyor ve insan kendine sormadan edemiyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
Peki, bu işin en başına, yani fitilin ateşlendiği o ilk ana gidelim. Zaman, hicretten sadece iki yıl sonrası. Hazreti Muhammed Ebu Süfyan'ın komuta ettiği Suriye'den dönen çok zengin bir Kureyş ticaret kervanının haberini alıyor. Fikir aslında gayet net ve stratejikti. Mekke'nin can damarı olan bu ticareti vurmak, onlara ekonomik bir darbe indirmek. Yani kimsenin aklında topyekün bir savaş yoktu, amaç tamamen ekonomik bir hamleydi. İşte tam da bu noktada işler tamamen kontrolden çıkıyor. Nasıl mı? Bakın, plan tıkır tıkır işlerken kervanın lideri Ebu Süfyan pusuyu bir şekilde öğreniyor ve gerçekten çok zekice bir hamleyle rotayı hemen sahil yoluna çevirip kervanı kurtarıyor. Ama bununla kalmıyor, Mekke'ye de acil yardım için bir haberci yolluyor. Mekke'den dev bir ordu yola çıkıyor. Ama Cuffe denilen yere geldiklerinde bir haber alıyorlar. Kervan güvende, tehlike geçti. E mantıken ne yapmaları lazım? Geri dönmeleri değil mi? Ama hayır, ordunun başındaki Ebu Cehil'in aklında bambaşka bir şey vardı.
İşte bu, bütün hikayenin kırılma anı. Mesele artık bir kervanı kurtarmak falan değil. Kureyş için bu olay tam bir gurur meselesine, bir güç gösterisine dönüştü. Ebu Cehil, madem bu kadar büyük bir ordu topladık, geri dönmeyelim, Bedir'e kadar gidelim, Müslümanlara hadlerini bildirelim, öyle bir ders verelim ki bütün Araplar gücümüzü görsün ve bizden korksun diyordu. Ve işte bu kibir, bu karar kaçınılmaz bir savaşı artık zorunlu hale getirdi.
Ve işte böylece iki ordu da Bedir kuyularına doğru yürümeye başlıyor. Ama ilginç olanı biliyor musunuz? İki taraf da aslında karşısında ne olduğunu tam olarak bilmiyor. Mekkeliler hala karşılarında küçük bir kervan baskıncı grubu olduğunu düşünüyor. Müslümanlar ise kendilerini bekleyen devasa ordudan habersiz. Yani sahne tarihin en beklenmedik, en büyük hesaplaşmalarından biri için artık hazırdı.
Şimdi size bir soru. Bir çöl savaşındasınız. Elinizdeki en değerli, en kritik kaynak ne olurdu? Silahlar mı? Atlar mı? Belki de cesaret? Hayır. Bunların hepsinden daha hayati, daha önemli bir şey var. Ve bu sorunun cevabı Bedir'deki dehanın da anahtarı aslında.
Cevap tabii ki su. İşte Hubab bin Münzir isimli bir sahabenin tavsiyesiyle hayata geçirilen o dahiyane strateji tam olarak buydu. Fikir şuydu: madem biz daha küçüğüz ve daha hızlıyız, Kureyş ordusundan önce Bedir'deki su kuyularına varalım. Düşmanın geleceği yöne en yakın olan kuyuyu kendimize ayıralım, geri kalan bütün kuyuları da kumla doldurup kullanılmaz hale getirelim. Düşünün, savaş daha başlamadan devasa düşman ordusunu susuz bırakıyorsunuz. Bu hamle, sayıca az olan Müslüman ordusuna daha tek bir kılıç çekilmeden inanılmaz bir üstünlük sağladı. Ve takvimler on üç Mart altı yüz yirmi dördü gösterdiğinde o an gelir. İki ordu Bedir Ovası'nda karşı karşıya. O dönemki Arap savaş geleneğinde ordular öyle hemen saldırmazlar. Önce mübareze denilen bir şey olur. Yani her iki tarafında en iyi, en cesur savaşçıları öne çıkar ve teke tek kapışır. Bu sadece bir güç gösterisi değil, aynı zamanda bütün ordunun moralini belirleyecek bir psikolojik savaştır. Kureyş tarafından meydana kimler çıkıyor dersiniz? Kabilenin en namlı isimleri Utbe, kardeşi Şeybe ve oğlu Velid. Onların karşısınaysa Müslümanların adeta aslanları dikiliyor. Hazreti Hamza, Hazreti Ali ve Ubeyde bin Haris. Ve sonuç, ekranda da gördüğünüz gibi bu kritik düelloların hepsini Müslüman şampiyonlar kazanıyor. Şimdi bir hayal edin. Savaş daha yeni başlıyor ve siz en iyi üç savaşçınızı saniyeler içinde kaybediyorsunuz. Bu Kureyş ordusunun moralini daha en başta yerle bir etti. Müslümanlara ise inanılmaz bir özgüven ve psikolojik üstünlük verdi. Bu düelloların şokuyla Kureyş ordusu dağılmaya yüz tutmuşken genel çarpışma başlıyor. Ama artık ok yaydan çıkmıştır. Yüksek moral, dahiyane su stratejisi ve sarsılmaz bir inançla savaşan Müslümanlar, öğleden sonraya doğru kendilerinden kat kat büyük olan Kureyş ordusunu kelimenin tam anlamıyla darmadağın ediyor. Sonuç, herkes için tam bir şok. İşte zaferin ne kadar ezici olduğunu gösteren o çarpıcı tablo. Bakın, Kureyş ordusu liderleri Ebu Cehil de dahil olmak üzere tam yetmiş ölü veriyor. yetmişte esirleri var. Peki Müslümanların kaybı ne kadar? Sadece on dört şehit. Aradaki fark inanılmaz. Mekke için bu sadece bir yenilgi değildi, bu tam bir yıkımdı, tam bir felaketti. Savaş kazanıldı, evet. Ama Bedir'in asıl hikayesi kılıçlar kınına konduktan sonra başlıyor. Bu zaferin yankıları o savaş meydanından çok daha ötelere uzanacaktı. Şimdi gelin Bedir'in Arap Yarımadası'nın bütün dengelerini nasıl alt üst ettiğine, haritayı nasıl yeniden çizdiğine bir bakalım. Zaferin ardından ortada büyük bir soru işareti vardı. Ele geçirilen yetmiş Kureyşli esire ne olacaktı? O dönemin kurallarına göre hepsi öldürülebilirdi. Ama öyle olmadı. Geçmişte Müslümanlara bizzat işkence etmiş sadece iki kişi idam edildi. Geri kalanlar içinse Hazreti Muhammed arkadaşlarıyla konuştuktan sonra o güne kadar görülmemiş adalet ve merhameti bir araya getiren yepyeni kararlar aldı.
Şimdi sıkı durun çünkü alınan kararlar gerçekten de çok ilginç. Esirler için birkaç seçenek sunuldu. Ailesi zengin olanlar durumlarına göre bir fidye ödeyip serbest kalabildi. Hiç parası olmayan fakir esirlerse karşılıksız olarak serbest bırakıldı. Ama asıl devrim niteliğindeki seçenek şuydu. Okuma yazma bilen esirler on Müslüman çocuğa okuma yazma öğretmeleri karşılığında özgürlüklerine kavuşabilecekti. Düşünebiliyor musunuz? Savaş esirinin özgürlüğünü parayla değil, bilgiyle, eğitimle satın alması. Bu, o dönem için çığır açan bir yaklaşımdı.
Peki, tüm bunların sonunda ne oldu? Bedir'in tarihsel etkileri nelerdi? Birincisi, Medine'deki o küçük Müslüman topluluğu artık tüm Arabistan'da ciddiye alınması gereken büyük bir askeri ve siyasi güç olduğunu kanıtladı. İkincisi, İslam'ın prestiji ve saygınlığı bir anda tavan yaptı. Bu da tabii ki Hazreti Muhammed'in mesajını çok daha geniş kitlelere ulaştırması için kapıları araladı. Ve son olarak Mekke'de intikam yeminleri edildi. Bu yenilgi onlar için bir son değil, çok daha kanlı savaşların sadece başlangıcı olacaktı.
Ve böylece en başta sorduğumuz o soruya geri dönüyoruz. Sıradan bir kervan baskını nasıl oldu da tarihin akışını değiştirdi? İşte böyle, stratejik bir ekonomik hamle olarak başlayan bir olay, bir anda bir güç gösterisine, ardından kaçınılmaz bir savaşa ve nihayetinde bir medeniyetin kaderini belirleyen bir dönüm noktasına evrildi. Bedir Savaşı bize şunu gösteriyor. Bazen en küçük, en basit görünen olaylar bile tarihin akışını sonsuza dek değiştirecek devasa sonuçlar doğurabilir.